Depremde kaybolan çocuklar araştırılsın önergesinin AKP ve MHP oylarıyla reddedilmesi üzerine biz de mikrofonumuzu Isparta halkına uzattık. Depremde kaybolan çocuklar araştırılsın önergesi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onların işi bu. Onlar araştırılmasın, soruşturulmasın. Türkiye'de bunların başka sesi çıkmasın kimsenin. Bunlar AKP ile MHP'yi sandığa gömeceğiz.
Peki sizce araştırılmalı mıydı?
Araştırmalı tabii. Nereye gitti bu çocuklar? Herkesin çocuğu var. Recep Tayyip'in oğlu kaybolsa araştırmazlar mı? Araştırırlar. Başka?
Siyaseti takip edenler, Türkiye gündemini takip edenler şunu iyi bilmeli. Muhalefetten gelecek her türlü önerge, her türlü meclis araştırması bir şartla kabul edilir dediler iktidar partileri, Cumhur İttifakı'nın paydaşları. Neydi bu? PKK terör örgütüdür dendiği sürece muhalefet bunu kabul ederse ve itiraf ederse muhalefetten gelecek her türlü önerge, soru önergesi veya kanun çıkaracak olan önergeler kabul edilir dediler. Bu yüzden haklı da olsa, tepki de çekse muhalefetin vermiş olduğu her önerge o size bahsettiğim taraf kabul olmadığı müddetçe karşılıksız kalıyor. Vatandaş olarak elbette tabii ki hepimiz araştırmalıyız. Her şeyi araştırmalıyız. Yani karanlıkta kalacak olan bütün soruların arkası mutlaka araştırılmalı.
Ne diyeyim yani, ne diyebilirim ki yani, keşke araştırılsa. Keşke araştırılsa.
Sizce neden reddettiler?
Hiçbir fikrim yok ama insanın aklına da bazı şeyler geliyor ama bilmediğin için de diyemiyorsun. Keşke de şey yapsa, araştırılsa.
Yani yanlış bence ya.
Peki sizce neden reddettiler?
Yani bilmiyorum. Bana göre yanlış.
Araştırılması gerekiyor muydu?
Tabii. Aynen.
Reddedilmemeleri lazım. Çünkü bulunmak zorunda. Benim arkadaşımın da kayınvalidesi, görümcesi, kocası çok uzun zaman sonra bulundu. DNA'ları yapıldı. Sonra buldular ama araştırılması yararlı.
Peki sizce neden reddettiler?
Hiçbir fikrim yok.
Yani bu konuyla ilgili ben duymuştum ama çok şey düşünüyoruz ama söyleyecek <laughs> şeyimiz yok maalesef.
Sizce araştırılmalı mıydı?
Kesinlikle, kesinlikle araştırılmalı.
Yani araştırılması gerekiyor ama niye öyle bir karar verdiler onu da anlamış değilim. Şimdi orada 300 bin kişi ya da 450 bin kişi öldüğü söyleniyor. Yani bilmiyorum, anlam veremedim ona.
Araştırılması lazım çocukların. Yani ölenlerin, ölmeyenlerin bulunması lazım.
Peki sizce neden reddettiler?
Bilmem.